İstanbul'da düzenlenen tarihi eser operasyonunda Roma ve Osmanlı dönemlerine ait paha biçilemeyen çeşitli eserler ele geçirildi. Aralarında on sekizinci yüzyıla ait el yazması altın varaklı Kur'an-ı Kerim ve Zeus heykelciğinin de bulunduğu eserlerin arkeoloji uzmanları tarafından inceleme altına alınacağı belirtildi. İstanbul'da bazı kişilerin ellerinde bulundurdukları çeşitli tarihi eserleri yurt dışına çıkarmak üzere koordine olduklarını belirleyen Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri soruşturma başlattı. Malatya'dan kargoya verilen eserlerin Esenler Otogarı'nda bir kişi tarafından karşılanacağını tespit eden ekipler, takibe aldıkları bir kişiyi kargoyu teslim almak üzereyken otogarda gözaltına aldı. Kargoyu açarak inceleyen ekipler bir bilgisayarla karşılaştı. Bilgisayar parçasının konulduğu kutu içerisinde yapılan araştırmalarda ise bir adet Roma dönemine ait altın Zeus heykelciliği, heykelciği ile bir adet altın bilezik ele geçirdi. Yunan mitolojisinde tanrıların kralı olarak bilinen ve som altından yapılmış Zeus heykelciği ile aynı döneme ait iki ucunda aslan başı tasviri bulunan altın bileziğin arkeoloji uzmanları tarafından inceleme altına alınacağı belirtildi. Öte yandan Tekirdağ'dan İstanbul'a gönderilen bir kargoda yapılan incelemelerde yurt dışına çıkarılması yasak olan bir adet on sekizinci yüzyıla ait el yazması altın varaklı Kur'an-ı Kerim ele geçirildi. Emniyette sorgu ve işlemleri tamamlanan bir kişi Eyüp Adliyesi'ne gönderildi.